Bir zamanlar tarımda kendi kendine yeten yedi ülkeden biri olmakla övünüyorduk. Ancak ülkemizin neyi var neyi yok satan savan tek adam yönetimi A K P iktidarı Türkiye tarımına da bir darbe vurdu. Çiftçimizin belini büktüler. Ocağını söndürdüler. Buğdaydan samana, etten pamuğa ne varsa ürettiğimiz her şeyi ürettirmeyip canım ülkeyi ithalat cennetine çevirdiler. Destek vermeyerek köstek olarak tarımı öksüz, çiftçiyi ise yetim bıraktılar. Hal böyle olunca çiftçimiz bugün mazotu ve gübreyi bile alamaz duruma geldi. Çiftçiye ekin diyenler aklımızla alay ediyorlar. Afrika'da tarım yapacağız diyerek algı yürütüyorlar. Bunu yapacağınıza çiftçiye ve tarıma destek verin, maliyetleri düşürün. Bunu yaparsanız sorunlar zaten kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Tarıma ve çiftçiye darbe vuranlar şimdi ise daha bir vahim adıma imza attılar. Adana'da TİGEM arazilerinin ikinci ürün ekilişi için kiraya vereceğini duyurdu. Bu duyuru ile birlikte Kahramanmaraş'tan Mersin'e kadar birçok sanayi odası, ticaret odası ve borsaya duyuru haber gönderdiler. Ancak ne yazık ki bir tek çiftçiye dahi, bir tek çiftçi kuruluşu olan Ziraat Odaları Çiftçiler Birliği'ne dahi, Ziraat Mühendisleri Odası'na dahi haber göndermediler. Haber vermediler. Ne üzücü bir durum, ne hazin bir durum değil mi? Bu arazileri çiftçi ekmeyecek mi? Amacınız nedir? Çiftçiden, üreticiden, tarımdan ne istiyorsunuz? Bir gram bile olsa çiftçiyi düşünmediğiniz ortada ve aşikar görünüyor. Yazıklar olsun size.